Ah tamam tamam, o zaman öyle yapalım. Tamam.
Hadi, hadi. Hadi dedim.
İyi, biraz daha varmış sinemanın başlamasına. Chloe, ne yapıyorsun?
Hiç.
Ee, biz sinemaya gideceğiz birazdan. Bize katılmak ister misin?
Aa.
Bak soruyorum, sonra sormadınız diye trip atıyorsun. Hiç gerek yok yani.
Hı hı.
İyi peki. Sen bilirsin. Chloe, emin misin?
Ya!
İyi peki tamam. O zaman biz hazırlanalım Asu Ela.
Of! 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 Neden? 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 Neden?
Chloe, ne yapıyorsun? Niye bilgisayara vuruyorsun?
Of! Sana ne Asu Ela? Bilgisayar benim değil mi? İster tekrar böyle vururum, istersem de alırım, devam ederim.
Chloe, sen iyi misin?
Ne yani, kötü müyüm?
O anlamda demedi ki. Boş ver Marinette. Biz giyinelim ki sinemaya geç kalmayalım.
Ne? Sinema mı? Bunlar bensiz sinemaya mı gidiyor? Hem de bana hiçbir şey söylemeden. Ha, siz görürsünüz.
Evet. Hafif bir allık sürsem yetecektir. Chloe şimdi onunla sinemaya gitmediğimiz için bir sürü laf edecek. E ben ona söyledim. Kendi gelmeyeceğini söyledim. Haklısın.
Sinema ha? Gidin de görelim. Ha. Arabanın lastikleri patlak olunca bakalım sinemaya neyle gideceksiniz? <laughs> Bakalım arabayı bu halde görünce suratları nasıl olacak? Bir yere saklanıp beklemeliyim. Burası gayet uygun.
Ama Asu Ela, ben o filmi seyrettim ki. E ben nereden bilebilirdim ki seyrettiğini? Hiç de söylemedin. Adrian'la gitmiştik. Keşke en başından hangi filme gideceğimizi söyleseydin. E ben sana sürpriz yapmak istemiştim. Yani söyleseydim sürpriz kalır mıydı? Ya. E, o zaman biz gidelim yani, tekrar izlerim senin için. Yok olmaz. Zevkli olmaz ki. Ee, o zaman biz ne yapalım biliyor musun? Bilgisayardan bir film açalım. Hem ikimizin de izlemediği bir şey olsun. Öyle burada zaman geçirelim. Nasıl fikir? Harika fikir. O zaman bir dahaki sefere benim de sana bir sinema borcum olsun. Tamam, hadi seçelim. Hmm, bakalım. Bunu izledim ben. Sen izledin mi? Aa, bunu ben de izledim. Hı, bunu izlemedim ama bak. Ben de izlemedim. Harika. O zaman bunu izliyoruz.
Ee, nerede kaldı bunlar? Ay, hava da karardı. Gelirler herhalde birazdan. Bekleyeyim, biraz daha bekleyeceğim. Ah.
Harika bir filmdi. İyi ki evde kalıp bunu izlemişiz. Evet, çok güzeldi, haklısın. Artık çok geç oldu. Yatalım mı? Haklısın. Benim de uykum geldi zaten. Hadi yatalım. Görüşürüz.